Bugün Erzurumspor kadrosunu Hakan Kutlu'nun elinden alıp başka bir teknik adama versen ilk on içerisinde yer bulur mu diye soruyorum. Şimdiye kadar kariyerinde hiçbir zaman kulüplerinin birinci seçenekleri olmamış, rotasyonda bile forma şansı bulmakta zorlanmış isimler. Eyüpspor'un kadrosu işte kaliteli olduğu için lider vesaire falan. Eyüpspor'dan daha kaliteli kadrolara sahip olan takımlar da var şu anda ligde. Yani bir takım Isaac Kofi'nin vereceği performansa bağ- bağlıysa kadro mühendisliğinin nasıl yapıldığını var sen düşün. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Birinci Lig'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümümüzde ligin genel yapısından bahsedeceğiz, sezonun sürprizlerinden ve paraşütsüz düşüş yapan takımlarından söz edeceğiz. Playoff sürecine girmemize çok az bir zaman kaldı. Ee, biliyorsunuz Birinci Lig'in kalbi playoff'ta atar. Kendini yukarıya atmaya çalışan takımlar, başarılı teknik direktörler, kadrosuna kıyasla olması gereken yerin üstünde bulunan takımlar vesaire falan detaylıca konuşmaya çalışacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi. E, genel bir lig değerlendirmesi yapacağız bugün seninle. E, bu seneki ligi nasıl buluyorsun? Oyun manasında, kadrolar manasında, hocalık bazında. Ya kişisel olarak bana soracak olursan e, bence bu seneki lig en hem oyun manasında hem rekabet manasında en düşük liglerden biri son dönemdeki birinciliklerle kıyaslayınca. Eskiden oyunuyla yükselen takımlar çok daha fazla oluyordu. Birincilikte düşecek takımların otuzuncu haftaya sonuncu sırada girse bile düşmeyen takımlar işte onuncu sırada son üç dört haftaya girip küme düşen takımlar olabiliyordu. Bu sene öyle bir durum yok gibi. Bunun sebebi sence ne? Birinci ligin genel e, perspektifini nasıl buluyorsun?
Açık net, belki de biraz sivri konuşmak gerekiyor bu noktada doğruları söylemek adına. Geçen sene birinci Lig'le alakalı programlar yaparken ben demiştim ki önümüzdeki sene taktik teknik açıdan teknik direktörlerin lige imza atacağı bir sezon olacak. Fakat ben evet bu, bu konuda öngörülerimde yanılmadım. Ama kadro yapıları açısından baktığımızda belirli oyuncuların etrafında çerçevesinde dönen dar bir havuz görüyoruz. Oradaki oyuncu bırakmış, bu takıma geçmiş, oradan devam ediyor. Onun serbest bıraktığı adamı bu alıyor. Yani bir birincilik havuzu oluşmuş gibi görünüyor. Bu bence en olmaması gereken şeylerden bir tanesi. Bunu yıllarca Süper Lig'de yaşadık. Ee, Sivasspor'un sözleşmesini feshettiği bir isim Gaziantep'te devam etti. Oradan ayrılıp başka bir kulübe geçti falan filan. Bütün kariyerini Türkiye'de tamamlıyor oyuncu ama bir adım yukarıya taşıdığı herhangi bir şey yok. Takımı taşımadığı gibi kendi performansında da değişiklik yok. Birinci Lig'in en temel sıkıntılarından bir tanesi bu. Öncelikle Hakan Kutlu'yu ayrıca bir tebrik etmek lazım. Bugün Erzurumspor kadrosunu Hakan Kutlu'nun elinden alıp başka bir teknik adama versen ilk on içerisinde yer bulur mu diye soruyorum. Yani bu soruyu sorabileceğimiz on insandan dokuzu kesinlikle hayır der diye düşünüyorum.
Kesin küme düşer derdim ben.
Gençler Birliği aynı şekilde. Gençler Birliği geçen sene can havliyle son anda ligde kalma mücadelesiyle sıyırmış bir kulüp. Bugün bulunduğu noktaya bakıyoruz. Gençler Birliği de sezonun başarılı kulüplerinden. Hakan Hoca bu arada sadece oynatmama bazlı da değil. Oyunu oynamaya da çalışıyor ve mesela kadro yapısına bakıyoruz. Mustafa Akbaş, Mustafa Yumlu, Orhan Ovacıklı. Şimdiye kadar kariyerinde hiçbir zaman kulüplerinin birinci seçenekleri olmamış, rotasyonda bile forma şansı bulmakta zorlanmış isimler. Orhan'ı biliyorsun zaten kanat bek, bek özellikle bir oyuncuydu. Çok istikrarlıdır. Forma şansı bulduğunda mücadelesini sonuna kadar sürdürür. Sahaya her zaman yüzde yüzünü koyar. Kötü oynayabilir ama kötü mücadele etmez. Mustafa Akbaş da aynı şekilde, Mustafa Yumlu da aynı şekilde. Bakıyoruz Erzurumspor'un geri üçlüsü, hani buraya sarılarla dizmeye çalıştım. Geri üçlüsü bu üç oyuncu. Hakan Hoca ile birlikte gösterdikleri performansa bakıyoruz. Bence ligde şu anda bulundukları noktayı Eren'le birlikte garanti eden bu üçlü. Eren Tozlu artı savunma üçlüsü. Diğerleri yardımcı aktörler olarak değerlendirmek lazım. Bu sene ligde teknik adam takımları gördük. Eyüpspor teknik direktörü ve arkasındaki kadrosuyla birlikte kurguladıkları saha içi varyasyonlarıyla, rakip analizleriyle, bireysel performans analizleriyle, herkese özel tasarladıkları görevlerle bence lige net olarak damgasını vurmuştur Eyüpspor. Şimdi herkes diyor ki mesela Eyüpspor'un kadrosu işte kaliteli olduğu için lider vesaire falan. Eyüpspor'dan daha kaliteli kadrolara sahip olan takımlar da var şu anda ligde. Süper Lig'den gelmiş takımlar da var mesela. Ümraniyespor'a bakıyoruz. Ümraniyespor'un kadrosuna baktığın zaman Süper Lig'den gelmiş bir takım gibi durmuyor zaten. Bir kere orta sahasına baktığın zaman bu takım e, bu ligde kalır diyemiyorsun. Takımların kalite düzeyini orta sahaları belirler. Şimdi kadro yapısına bakıyorsun. Takımın beyni Sıraç Annas. Fenerbahçe'nin gelişmesi için kiraladığı Emre Demir. En son maçta forvet oynayan iki oyuncu işte Thiago Çukur ve Atalay Babacan. E Galatasaray altyapısından modern on numara olarak çıkacağı varsayılan, yirmi üç yaşına gelmesine rağmen altı yedi sezondur herkesin kendisinden beklentisi olan, her sezon başı kampına katılmış ama hiçbir zaman forma bulamamış bir oyuncu mesela. Yanında Muhammed Mert var, otuz yaşına gelmiş bir oyuncu. Savunmaya bakıyorsun, savunma beşlisi de çok riskli. Yani takımı ayakta tutması muhtemel performans kimden gelir? Isaac Kofi'den gelir mesela. Yani bir takım Isaac Kofi'nin vereceği performansa bağ- bağlıysa kadro mühendisliğinin nasıl yapıldığını var sen düşün. Şimdi bunların içerisinde Eyüpspor kaliteli bir kadroya sahipmiş gibi görünüyor olabilir. Kocaeli Spor'a bakıyoruz mesela. Kocaeli Spor çok ciddi harcamalar yaptı. Yani bir oyuncuya çıkartıp çat diye sekiz yüz bin euro bonservis verebilen bir takım.
Ertuğrul Hoca e, belki arkasında bıraktığı periyoda baktığımız zaman çok başarısız gibi görünmüyor olabilir ama evet, Kocaelispor bana göre bu ligin sürprizlerinden bir tanesine imza atmıştır. İlk üçte bulunması sürprizdi. Çünkü ben e, playoff mücadelesi verir diye düşünüyordum. Playoff'a bir şekilde katılır diye düşünüyordum ama Kocaelispor üst sıraları zorluyor. Şu anda Göztepe ile aralarında üç puan var enteresan biçimde. Kocaelispor'un sezon başından beri çözemediği problemlere Ertuğrul Hoca gitmeden önce çözüm üretmiş olsaydı mesela Kocaelispor şu anda ligin en iddialı ikinci takımı da olabilirdi. Biz sezon başından beri burada anlatıyoruz. Bek arkasına atılan toplar, beklerin arkasına sızan oyuncuların penaltı noktasına çevirdiği toplar, ters ayakta yakalanan savunmacılara ısrarla önlem alamayınca Kocaelispor o sürdürdüğü galibiyet ivmesini istikrarlı biçimde devam ettiremedi. Şu anda Eyüpspor'un arkasından en iddialı rakip olabilirdi. Bodrumspor enteresan biçimde istikrarlı bir şekilde profilini sürdürüp kadrosundan da fazla taviz vermeyip hepsinden de yüksek performans alarak bence çok iyi performans gösteriyor. Bodrumspor'un playoff'a kaldığını düşünürsek havaların ısınmaya başlamasıyla birlikte rakiplerin en büyük karşılaşacakları problem Bodrumspor'un zemini de olacaktır. Çok zorlayan bir zemini var Bodrumspor'un. Bodrum'dan da bahsettik. Sakarya'ya da bir parantez açmak istiyorum. Sakarya taraftarını çok seviyorum. Sakarya taraftarının takımına gösterdiği istikrarlı sevgi, saygı, bağlılığa, aidiyete çok büyük saygı duyuyorum. Oraya gidip maç izlemekten de inanılmaz keyif alıyorum. Bugün Sakaryaspor'la Tuncay Şanlı'nın arasındaki o bağlantı olmasaydı Sakaryaspor beşinci sırada, üst sıraları zorlayan bir takım olur muydu? Burada tereddütlerim mevcut. Harcanan paralara baktığım zaman şimdi bazı takımlar evet çok ciddi paralar harcıyor. Bazı takımlar kadrolarını istikrarlı biçimde muhafaza ediyor. Sakaryaspor'un kadrosuna baktığımız zaman imza atacak dört beş tane oyuncusu var. Yani Kasongo zaten ligin tartışmasız en iyi santrforu. Süper Lig'de de oynasa verim verir. Böyle bir oyuncu. Arkasından Delvaye var. Roşi var. Bilal Başacıkoğlu var. Ligin en iyi orta saha oyuncularından Hasan Kılıç var. Onun yanında Sinan Kurt var. Sinan Kurt ki şimdiye kadar hep üst sıraları zorlayan takımların banko orta saha oyuncusu olmuş isimlerden bir tanesi. Savunmada her sezona kadro dışı başlayan, sonradan takımın vazgeçilmezi olan Inter altyapılı Donkor var. Donkor çok ilginç bir oyuncu. Türk futbolunun iki tane Wonderkid'i. Fakat hiçbir zaman olmamış Wonderkid'leri. Erdi Dikmen var. Çağlayan Menderes var. Kalede Gianluigi Buffon var. Bazı ma- maçlarda inanılmaz imza atıyor. Bazen Sakaryaspor'u ipten alıyor. Resmen maçı tek başına kurtarıyor. Şimdi oyunculara bireysel olarak baktığımız zaman çok kaliteli oyuncular var. Fakat özellikle bu tip kaliteli oyunculardan müteşekkil takımlarda İddialı takımlarda bu kadro kimyasını ve mühendisliğini tutturmak çok zor iştir. İnanmayan Tuncay Hoca'dan önceki hocalara sorsun ne kadar zor olduğunu bu kimya oluşturma işinin. Şimdi burada oluşturduğu kadro birlikteliğiyle, kadro kimyasıyla, Tuncay Hoca'nın enerjisiyle tribünler bence bu takımı sezon sonuna kadar hep ilk üç mücadelesinin içerisinde tutacaktır. İlk üç içerisinde istikrarsız süreçler yaşayıp geriye düşen takımlar da olacaktır elbet. Sakaryaspor bu yüzden e, Tuncay Hoca'ya sıkı sıkıya sarılmalı, arkasında durmalı. Sezon sonuna kadar da bence Sakaryaspor istikrarlı yükselişine oyun anlamında da. Saha içinde mesela Eyüpspor bence bu sezon oynanan maçlarda en zorlayan takım Sakaryaspor'du. Bazen neticelere değil saha içerisindeki oyuna bakmak lazım. Çünkü netice yarın unutulur ama oynadığın oyun senin karakterini belirler. Biraz da Göztepe'den bahsedelim. Mesela Göztepe ile alakalı ben Stoilov geldiğinde kaç tane program yaptık. Stoilov benim çok beğendiğim, çok sevdiğim teknik adamlardan bir tanesi. Kime benzetiyorsun dersen mesela Göztepe'nin Gurbanov'u olabilir. Yani Karabağ'ın teknik direktörüne benzetiyorum. Sistem işleyişi ve oyuncuları kendi sistemine adapte edebilmesi bakımından. Türkiye'de neredeyse teneke bağlanarak gönderilen Yassine Benzia ile adam Avrupa Ligi mücadelesi veriyor. İşte bu teknik direktörlüktür. İşte on sene görev yapıyor adam. on senede istikrarlı biçimde herkesten verim alıyor. Benim Stoilov'dan da beklentim bu profil olması. Stoilov'un Göztepe'de yaptığı işler çok kıymetli. Bir beraberlikte işte teknik direktörlerin istifasını isteyen ateşli taraftar grupları oluyor. Bunu anlayışla karşılıyorum. Futbol sonuçta skora bağlı bir takımdır ama Göztepe'nin kadro mühendisliğine baktığınız zaman yine az önce bahsettiğim gibi Hakan Hoca'dan Erzurumspor'u aldık, başkasına verdik. Şimdi de Göztepe'yi Stoilov'dan alıp başka birisini verelim. İkincilik mücadelesini istikrarlı biçimde sürdürülebilir mi? Ben kendi naçizane tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Mümkün değil. Göztepe kadro yapısında ayakları en düzgün top yapabilecek oyuncunun sağ stoper olması zaten bu meselenin özeti bence. O yüzden e, teknik direktörlerin bu seneyle alakalı imza atma öngörüsünde yanılmadım. Fakat harcanan paralara rağmen gidilen isimlerden oluşturulan kadro mühendislikleri beni çok şaşırttı. Burada şu ön plana çıkıyor. Takımların her birisi potansiyele sahip. Yani seyircisi yok dediğim bir takım var mı?
Yani genel olarak var. Bir Tuzla Spor, Ümraniye Spor haricinde takım,
Tuzla Spor'u zaten e, sezon Tuzla Spor geçen sene ligde kalmış olması da mucizeydi.
evet.
Ben Tuzla Spor'un oynadığı oyunu da sürekli teknik direktör değişmesi.
Ya dört beş senedir şaşırıyoruz nasıl ligde kalıyor diye her sene.
Bir şekilde ligde kalıyorlar fakat her sene bir şekilde ligde kalmaya çalışıyorlar.
Enteresan.
Bu noktada istikrarlılar, ona saygı duyuyorum.
Takımların genelinin taraftarı da var ve ülkenin geneline yayılma anlamında da Şanlıurfa'da bir takım var, Çorum'da bir takım var. O manada da güzel bir durum var. Süper Lig'de olmayan bir şekilde.
Ama e, dediğim gibi bu rekabet konusunda bence en kötü liglerden biri yine de. Boluspor hakkında fikirlerimi merak ediyorum abi. Yalçın Hoca sonunda yıllar sonra ilk doğru tercihini yapmış diyebiliriz. Ben aslında kendisini çok seven biri olarak da e, Bursaspor'dan sonra kariyerini çok kötü yönettiğini düşünüyorum. Hep yanlış takım tercihleri yaptı. Yanlış takımlar yanlış zamanlarda gitti. Boluspor da bence geçen sene işte sonu gider herhalde diyordum. Kaldı ve bu sene çok enteresan bir oyun oynatıyor. Elindeki yapıya rağmen elinde çok kötü bir aslında yapı var ama playoff potasına bir şekilde sokmayı başardı takımı.
Yalçın Hoca çok beğendiğim teknik adamlardan bir tanesi. Bireysel iletişimi de çok iyi. Sürekli kendisini geliştiren. Mesela ülkemizde teknik adamlarla az çok samimiyetimiz olduğu için görüşüp bazı konularda fikir alışverişleri yapabildiğimiz için rahat konuşuyorum. Onların da rızası vardır. Bazı teknik adamlar vardır. Mesela yayından önce seninle de konuşmuştuk. Yalçın Hoca, Hikmet Karaman Hoca. Birçok isim sayabiliriz. Bu isimler boş zamanlarında İspanya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya maç izlemeye gidiyorlar. Turistik gezi gibi. Bir gün Marsilya'yı izliyor adam, ertesi gün Rennes'i izliyor. Orada bir hafta kalıyor, bir hafta içerisinde alt ligleri izliyor, amatör kulüpleri izliyor, onların tesislerini geziyor, dolaşıyor. Adamlar tatili bile mesleki anlamda gelişime dönüştürüyorlar. Bence bu çok değerli. Yalçın Hoca da bunlardan bir tanesi. Yalçın Hoca nerede seminer varsa, nerede konferans varsa hepsinde Yalçın Hoca'yı görebilirsin. Antalya'da seminer olur, Yalçın Hoca orada. Erzurum'da bir toplantı olur, Yalçın Hoca orada. Modern futbol trendlerini çok yakından takip eden isimler. Bazı teknik direktörler de görevden göreve futbolla temas kuruyorlar. Mesela bir kulüpten ayrıldı, o sezon komple evinde geçiriyor. Ertesi sene kendisine teklif gelene kadar futbol dünyasını, futbol dünyasıyla alakası sadece maç izlemekten ibaret. Bu da bir tercihtir. Buna da saygı duyuyorum ama benim daha çok tuttuğum dinamik teknik adamlar Yalçın Hoca, Hikmet Hoca gibi olan teknik direktörler. Recep Uçar Hoca'yı da buraya ekleyebiliriz. Çağdaş Atan Hoca'yı da ekleyebiliriz. Ne kadar eleştiriliyor olsa da. Abdullah Avcı Hoca'yı da buraya ekleyebiliriz. Sürekli kendisini geliştirmeye çalışan. Belki oynattığı oyundan keyif almıyor olabilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz, dinamik bulmayabilirsiniz, hareketli futbol seviyor olabilirsiniz ama elindeki malzemeyi doğru kullanıp minimum seviyede golleyip kırılgan olabilecekleri pozisyonda kırılmanın önüne geçiyorlarsa bana göre iyi hocadır. Yalçın Hoca'nın Boluspor birlikteliğine ben ilk başta şaşırmıştım ve başarılı olacağını düşünmüyordum. Neden? Boluspor çünkü çok ciddi transfer bütçeleri ayırmayan, transfere çok fazla para ayırmayan, kulübe ekstra sürekli para pompalamayan nadir kulüplerden bir tanesi. Boluspor kendi yağıyla kavrulmaya çalışan, sponsorlarını yine Boluspor gönüllülerinden belirleyen, deplasmanlara gönüllülerinin desteğiyle giden gelen bir takım. Yani bunu garibanlaştırmaya çalışmak anlamında söylemiyorum. Tek başına ayakta durmaya çalışan bir takım ve sponsorları yine şehrin içerisinde Boluspor'a gönül veren e, insanlar, iş insanları. Bunlar çok değerli şeyler. Şimdi böyle tırnak içinde dar çerçevede Bir kadro mühendisliği oluşturmaya çalışan takımla Yalçın Hoca'nın böyle çok kan uyuşmaz, kan uyuşacağını düşünmemiştim. Ama Yalçın Hoca çok başarılı bir iş yaptı. Bugün Boluspor kadrosunu serbest bıraksan, kadronun yüzde yetmiş beşini havada kaparlar diyebilir misin? İşte böyle bir kadrodan şu anda playoff mücadelesi veren bir takım çıkardı Yalçın Hoca. Bu yüzden Yalçın Hoca'yı ayrıca tebrik etmek lazım. Boluspor'un da mutlaka hedefleri vardır. Her sene bir şekilde playoff'un içerisinde potada yer alıyorlar. Bu iki üç yıllık bir planla Süper Lig'e taşınabilir bir proje gibi duruyor. Ee, çok fazla para da harcamıyorlar bildiğim kadarıyla. Çok fazla borçlarının olma ihtimali de yok bu durumda. Ee, önümüzde maalesef Bursaspor ve Eskişehirspor gibi örnekler varken Boluspor gibi kendi yağında kavrulmaya çalışan, çizgisini aşmadan istikrarlı bir şekilde hedefine doğru ilerleyen kulüp profilleri bence doğru örnekler.
Tamamdır abi, çok teşekkürler. Ee, çektiğimiz en iyi birincilik bölümlerinden biriydi. Bence çektiğimiz en iyi birincilik bölümlerinden biri de olabilir. Ee, çok faydalı bilgiler verdin. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Playoff ateşiyle ortalık yanmaya başladığında daha uzun, daha detaylı programlarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.